Merhabalar sevgili seyircilerimiz, kaldığımız yerden turumuza devam ediyoruz. Şu anda Nevşehir Avanos Çavuş İn Han Restorant'a misafir olduk ve yanımızda firma sahibimiz Sevda Hanım var. Hemen kendilerini tanıyalım. Merhabalar Sevda Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyi olduk. Sizleri gördükçe daha daha iyi olduk.
Çok teşekkürler.
Peki şimdi Sevda Hanım kimdir? Kısaca siz tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ki de e, üniversiteyi e, Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü okudum. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, dördüncü restorantımızı e, açmayı karar verdik. Öyle olunca buranın başına da ben geçtim. Aslında bir aile işletmesi olarak başladık bu işe.
Evet.
Daha sonra bu şekilde ilerledi. Başına şu anda ben geçtim daha doğrusu. Ev yemeklerini falan burada ben yapıyorum.
Evet, harikasınız.
Hem işletiyorum hem yapıyorum.
Evet.
O şekilde.
E zaten çekirdekten de yetişmişsiniz. Çünkü önceden babanızın zaten şu anda aktif olan abinizin bulunduğu bir restorantımız var.
Tabii evet. Evet. Hı hı. Evet.
Hepsi çok güzel. E, siz de zaten buraya geçmişsiniz.
Hı hı.
Bir de zaten bu güzel lezzetlerimiz önümüzde de seyircilerimiz görüyor. Hemen onlardan bahsedeceğiz. Zaten buram buram kokuları da geliyor mis gibi.
Afiyet olsun.
Şimdi zaten bunların hepsi Sevda Hanım'ın elinden çıkıyor. Biraz şimdi buradaki menülerimizi de öğrenelim. Ne gibi burada hizmetlerimiz var?
Evet.
Ne gibi yemeklerimiz var?
Ee, Her türlü e, vejeteryan, e, kebap, e, ev yemekleri. E, Aslında biz her kesime hitap etmeye çalıştık.
Hı hı.
E, Gelen turistlerimiz olsun, e, yerli halk olsun, e, vejeteryan işte gelen e, müşterilerimiz olsun. Bunları biz göz önüne alarak e, herkesi düşünerekten menümüzü bu şekilde ayarladık. E, Kebap, e, kebap çeşitleri, e, daha sonra ev yemekleri olarak e, mantı, e, Kayseri mantısı, e, Kafkas mantısı patatesli, e, Kayseri yağlaması, e, bir de Kayseri yağ mantısı var.
Hı hı.
E, ekstra olarak e, ev yemeklerinde bir de yaprak sarmamız var. Bunların hepsini biz evde kendimiz hazırlıyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Harikasınız.
Çünkü ilk iş açtığımız zaman e, biz kendimiz mutfağa giriyoruz. Önce kendimiz bunları belirliyoruz. Daha sonra yanımıza bir aşçı alarak onlara gösteriyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz tek şey bu tatların kaybolmaması. Yani elimizdeki e, kendi reçetemizi uyguluyoruz açıkçası, onu söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Müşterilerimize de bu şekilde hizmet veriyoruz.
Evet. Zaten sizin elinizden çıktığı gibi dediğiniz gibi aşçılarınızı da siz yönlendirdiğiniz için lezzetlerimizde bir değişiklik söz konusu olmuyor.
Evet. Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Peki şimdi zaten ben de hemen seyircilerimiz için bir parça da tatmak istiyorum. Hemen bu Kafkas mantımızdan. Bunun içeriği neydi? İçerisinde hemen söyleyelim bu arada.
Hı hı. Bunun içinde haşlanmış patates var.
Evet.
Ee, soğan. Soğanla patatesi kavuruyoruz güzel bir. Daha sonra içine biraz toz biber ve baharat, toz biber, salça, baharat vesaire.
Hı hı.
Daha sonra onu dolduruyoruz. Ee, böyle şey şeklinde, örgü şeklinde yapıyoruz.
Hı hı.
E, bunu daha sonra haşlıyoruz. Üstüne tereyağı, toz biber. Bunun asıl e, orijinal hali bu şekilde. Ben de Çerkez komşumuzdan öğrenmiştim. Bu şekilde devam ediyorum. Yani aynı orijinal tarifiyle uyguluyoruz.
Vallahi harika zaten. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Yani elinize sağlık. Kesinlikle yola düşen kişilerin bir kez olsun buraya gelip yemesi gerekiyor.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de ilk defa böyle bir mantı yedim.
Afiyet olsun.
Ee, her yerde gelmiyor çünkü. Herkes de yapamıyor işin açıkçası.
Yani
Evet, o konuda mütevazi olamayacağız. Yapamıyor bazı yerlerimiz. Yağlamada da herkes maalesef ki başarılı olamıyor. Kayseri yağlaması diye geçse de Kayseri'de olduğumuzda bile bazen bu lezzeti bulamıyoruz maalesef. Ama buraya geldiğimizde tam o sizlerin de videolarda gördüğünüz gibi bir görüntümüz söz konusu değil mi?
afiyet olsun. Memnun olduysanız biz çok mutlu oluruz.
Biz çok memnun olduk. Şimdi bunu da zaten e, yağlama dediğimiz Kayseri yağlamamızda kat kat şeklinde oluyor.
Hı hı.
En azından seyircilerimizi bilinçlendirelim, merak ediyor olabilirler.
Evet. Hı hı.
Bunda da kıymalı sosumuz var değil mi üzerinde?
Aynen öyle. Soğan, domates, biber, kıyma. Daha sonra e, hamurunu biz kendimiz yapıyoruz. Mayalı bir hamurdan oluyor zaten. E, bunları bu şekilde önce kıyma, kıyma sosunu yapıyoruz. Daha sonra ekmeği piştikten sonra ikisini beraber buluşturuyoruz. E, kat kat oluyor. Ne çok ince olacak ne çok kalın olacak. E, ikisinin ortasında bunların püf noktalarını bilmek gerekiyor.
Evet.
Eğer bilmezseniz tutturamazsınız. Biz de bu şekilde büyük anneannelerimizden gördüğümüz şekilde devam ediyoruz.
Harikasınız.
Böyle.
Evet. Zaten bir de kebap bölümünde bile işi aslında erbabına bırakmışsınız. Ta ustamızı Adana'dan getirmişsiniz.
Tabii. Aynen öyle.
Adam, e, Adana'dan ustamız zaten bizlere hizmet veriyor değil mi?
Evet. Dediğim gibi biz e, işi bilenler, önce işi bilenler. Yani biz bir lezzeti çok beğeniyorsak, yani seviyorsak biz önce onu mutfakta uyguluyoruz. Kendimiz, bizzat babam olsun, abim olsun, her ikisi de kendi e, mutfaklarında bunu uyguluyorlar.
Hı hı.
Daha sonra şefleri yanlarına alıp onlara da öğretiyorlar. Aynı şekilde Adana'dan getirdik ustamızı. Çünkü istedik ki hani Adana'daki olan o lezzeti burada da gelen müşterilerimiz tatsın, beğensinler.
Evet.
O şekilde.
Kesinlikle öyle. Peki sonuçta hizmet sektörüyüz.
Hı hı.
Yaptığımız lezzetlerimiz geçerken bunun için hijyenimiz de önemli bizler için.
Tabii. Hı hı.
Hijyenimiz için nelere dikkat ediyoruz?
E, tabii ki de önce e, hijyen için e, temiz malzeme, e, doğru kaliteli ürün, daha sonra mutfaktaki e, araç gereçler her gün yıkanıyor. E, eldivenler aynı şekilde, yani eldivensiz iş yapmıyoruz, önlüksüz iş asla yapmıyoruz.
Hı hı.
Her şeyi dezenfekte bir şekilde ürünlerimizi mutfaktan alıyoruz, müşterilerimize sunuyoruz.
Evet. Zaten kıymamız olsun, etimiz olsun değil mi?
Hı hı.
Bildiğimiz her zaman alışveriş yaptığımız kasaptan.
Tabii her zamanki kasaplarımızdan, yani güvenilir olan kasaplardan alıyoruz.
Hı hı.
Zaten dört restoran olduğu için hepimiz aynı kasaptan kullanıyoruz.
Evet.
O şekilde şimdiye kadar hiçbir müşterimize şikayet olmadı çok şükür. Yorumlarımız da aynı şekilde öyle.
Hı hı.
E, yorumlarımızı bizi çok beğeniyorlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Yani müşterilerimize.
Evet.
Bu şekilde
Bizler de onun için zaten ziyaret etmek istedik. Merak ettik sizi.
çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Yani Mutlu oluruz. Yani geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. İlerideki hedeflerimiz nelerdir?
İlerideki hedeflerimiz iyi bir işletme sahibi olmak. Yani kaliteli, temiz, e, güvenilir. Bizim için bunlar çok önemli. Yani müşteri bizden memnun olduğu sürece bizi her zaman e, ileriye götürecektir. Ben buna eminim. E, bu şekilde olduğu sürece de biz belki zincir haline geleceğiz.
Tabii.
E, bu zincir haline gelmek de bizim için büyük bir başarı. Yani hedefimiz bu şekilde.
Hı hı.
Yani yavaş yavaş e, zincirleşmek aslında hedefimiz. İnşallah hedeflerimizi de gerçekleştiririz.
İnşallah. İnanıyoruz en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz.
İnşallah.
Peki buradan sektörünüzde olan meslektaşlarınıza ve yeni girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Ee, her şey tabii ki de bir anda olacak diye bir şey yok. Bazı yeri geliyor e, olmuyor. Yeri geliyor bazen çok şanslı oluyorsunuz, bir anda tutan bir yer buluyorsunuz. Ya bu işler biraz emek işi aslında.
Değil mi?
Yani biraz emek sarf etmeleri gerekiyor. Yani emek olmadan yemek olmaz ya da ekmek olmaz diyorlar galiba ama biraz e, dediğim gibi çabalamaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani pes etmemeleri gerekiyor hiçbir şekilde. Kendilerine güvenmeleri gerekiyor. Yani küçük bir bütçeyle de aslında her şeyi başarabilirler. Yeter ki içlerinde olsun.
Evet.
Yani üniversite öğrencileri de aynı şekilde öyle. Yani çalışıp kendi paralarını kazandıktan sonra, yatırımlarını doğru yaptıktan sonra onlar da girişimci olabilirler.
Kesinlikle öyle.
Bunlar çok yani zor şeyler değil.
Evet. İşimizi de severek yapmamız gerekiyor tabii. En önemlisi bu.
Tabii severek yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde öyle. Yani her restoran farklı bir dal, hiç fark etmez. Önemli olan işimizi severek yapmak. Bizim için önemli olan şey bu.
Kesinlikle. Evet. Peki son olarak buradan seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Ee, bizi dinledikleri için öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, siz geldiğiniz için de aynı şekilde öyle teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, restorantımızı tanıttık. Ee, çok burayı keselim mi?
Yo, devam edebilirsin. Orayı montajla düzeltiyorlar ya zaten.
Öyle mi yapalım?
Baştan alabilirsin cümleni.
Baştan mı? Ne, ne, ne diyeyim?
Restorantımızın ismini söyle. Ondan sonra konumuzun nerede olduğunu zaten lezzetlerimizi görüyorsunuz. Gelip yerimizde bizleri ziyaret edip lezzetlerimizi tadabilirsiniz diyebilirsin.
Tamam.
Herkes yol düşen herkese bekliyoruz diyebilirsin.
Öyle yolu düşen herkesi bekliyor deyip gireyim ben.
Evet.
Hı. Ee, restorantımız Çavuş'un Avanos köyü olarak geçiyor. Yok, yanlış oldu.
Olsun, hiç önemli değil.
Tekrar keselim mi?
Tabii.
Heh. Ee, herkesi Çavuş'un Han restoranta bekleriz. Ee, gördüğünüz gibi lezzetlerimizi de size tanıttık. Herkesi buraya bekleriz. Bu şekilde.
Evet. Yolu düşen herkes gelip bu güzel lezzetleri tatsınlar bir kere olsun diyoruz.
Aynen öyle.
Zaten bir kere tadan da pişman olmayacaktır, devamı gelecektir diyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.